Tabii ki ismim Yasa Aytemir, Taç Mahal Abiye Gelin'in işletmecisi. Evet, biliyorum terlemeleri, o daracık daracık elbiselerin içinde bunu almaları malum, bizler de bayanlarız. Hemen şöyle bir tane modelimden göstermek istiyorum. Bakın tamamen likralı, içi iç yüzeyi pamuklu, çok şık abiyelerimiz var. Bu bir tane örneği. Bunun gibi bir sürü abiye çeşidimiz var. Küçük ve büyük bedenlere özellikle e, hizmet ediyoruz. Bakın mesela şöyle. Bu saten parlak bir ürün ama iç dokusuna baktığımızda tamamen doku olarak yumuşaktır. Kesinlikle terletme yapmaz. E, P H dengesini bozmaz vücudun. Kesinlikle terlediği zaman tahriş etmez. Ten yapısına gayet uygun ürünlerimiz var. Ve bir tek bu çeşitlerimiz yok. Diğer tarafta alt katta ve üst katta da yine çeşitlerimiz var. Şöyle geçmek istiyorum. Örneğin tesettürlü bir abiyenin yanındayız. Bakın bu şekilde uçuş uçuş bir abiye ve bunun içi de yine pamukludur. Ben bu konuda biraz titiz birisiyim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın tamamen pamuklu ürünler. Polyester içerikli olan ürünlerimiz de var ama çoğunlukla pamukludur. Mesela şöyle bir payet elbise göstermek istiyorum. Bu yılın çok trendi, çok güzel. Bakın bunun içi de yine pamukludur, düzdür. Bunları aldığında müşterilerimiz gayet memnun kalacaklar. Sıkıntı yaşamadan kullanacaklar. Ve bir düğünde değil birkaç düğünde rahatlıkla kullanabilirler. Ee, kuru temizleme yapma durumunda kalmazlar. Aynı zamanda evde kendileri de yıkayabilir makinede.
Peki efendim, renk ve desenlerde çeşitlilik, bolluk hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Çeşidimiz çok fazla. Ee, ciddi anlamda çok fazla. Çünkü bir tane iki tane değil. Burada bir sürü abiye var. Ortalama haftada bize mağazamıza üç yüz dört yüz tane abiye geliyor ve hızlı bir şekilde satılıyor. Fiyatlarımız piyasanın çok çok altında ayrıca. Ee, yeni açıldık. Biraz da bunun verdiği güzel bir avantaj var Kırşehir hanımlarına. Dediğim gibi bakın burada çok şık ürünlerimiz var. İlla abiye almak zorunda değiller. Şöyle düz bir elbise de alabilirler. Özel tasarım bir ürün isterlerse büyük bedenler için söylüyorum. Onu da yaptırtabilirler. Bakın yine büyük beden, yine pamuklu bir elbise. Üstünün simine aldanmamaları lazım yani. Dediğim gibi çeşidimiz çok fazla. Uçuş uçuş bir sürü elbisemiz var. Bakın şöyle pembeler, fuşyalar bu yıl çok moda zaten. Dediğim gibi gelip bizim mağazamızı görüp ürünlerimize bakmadan bence ürün tercih etmemeleri gerekiyor. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.